Merhabalar, YouTube Genshin'in bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde size kısaca Escoffier, Skirk ve Dahlia'dan bahsedeceğim. Yeni gelen Escoffier karakteriyle birlikte Cryo karakterleri için meta değişti ve tier listesinde daha üst konumlara tırmanmaya başladılar. Freeze takımları şu anda oldukça güçlü konuma oturdular ve önümüzdeki güncellemede gelecek olan Skirk ve Dahlia ile birlikte de tam olarak metayı değiştirmeyi planlıyorlar gibi duruyor. Öncelikle Escoffier gelmeden önce Cryo Main DPS'lerden bahsetmek lazım. Ayaka, Virio ve Ganyu. Çoğunlukla Freeze takımlarında ve Melt takımlarında oynanıyorlardı. Ama iki durumda da güçleri metaya girmeye yetmiyordu. Durumları aşırı kötü değildi aslında. Özellikle Virio karakteri genellikle tier listesinde ikinci sıradaydı. Ama yine de Hydro ve Pyro DPS'ler karşısında geride kalıyorlardı. Diğer taraftan Hydro DPS'ler de oldukça sık kullandığı bir kombinasyondu Freeze. Ama asıl değişiklik Escoffier'in Cryo Main DPS'lere daha fazla güç sağlamasıyla oldu. Şu anda özellikle Ayaka takımlarının kullanılma oranı hızlı bir şekilde artıyor. Yine Virio aslında Melt takımlarında daha çok oynanıyor. O yüzden ona o kadar etki etmedi gibi duruyor. Ama özellikle Ayaka ve Ganyu takımları için şu anda Escoffier gerçekten ilginç bir tercih olmaya başladı ve ikisini de tier listesinde yükseltmeye başladı. Abyss'te falan özellikle aşırı kullanılıyorlar. Yine de asıl değişiklik bu arada bir sonraki güncellemede gelecek. Burada olabildiğince az görsel kullanacağım. Çünkü telif hakları falan var. O yüzden belki sadece splashlerini falan da koyabilirim. Onları zaten kendileri paylaşıyorlar. Belki idle'larını da koyabilirim ama emin değilim. Neyse. Siz artık görüyorsunuz zaten hangisini koyduğumu bu noktadan sonra. Skirk ve Dahlia karakterleri neredeyse tamamen freeze odaklı takımlar olacaklar. İkisi de sadece Hydro ve Cryo olan takımlarda etkili olan pasiflere sahipler. Özellikle Skirk karakteri neredeyse tamamen Hydro ve Cryo takımlarını özel pasiflere sahip. Şimdi öncelikle Skirk'ten bahsedelim kısaca. Skirk kılıç kullanan bir Cryo karakteri olacak. Bildiğiniz üzere Tartaglia'nın hocası zaten. Eğer biraz araştırma yaparsanız bu arada yeteneklerini gösteren videolara da erişebilirsiniz ama dediğim gibi burada yasak olduğu için ben bu videoda kullanmayacağım o görselleri. Ama hiç bilmeyenler için kısaca tanımlamak gerekirse, hani betimlemek gerekirse yetenekleri neredeyse tamamen Tartaglia'ya benziyor zaten. Hocası olmasından da anlayabilirsiniz. Vuruş tarzı olarak hani böyle kişilik olarak da, yani o vuruşunun kişiliği olarak da Arlecchino'ya benziyor. Aynı zamanda süzülme yeteneği de var zaten Arlecchino ile aynı. Ama hareket tarzı olarak da tamamen Kokomi'ye benziyor. Bazıları uzay balığı demişler hatta. Bence oldukça güzel bir benzetme, böyle tanımlayabiliriz. Karakter elemental yeteneğiyle birlikte tıpkı Tartaglia'da olduğu gibi farklı bir moda giriyor. Silah kılıçtan ikili kılıç ve mızrağa dönüşüyor. Yine tıpkı Tartaglia'da olduğu gibi. Ultisinin animasyonu da aslında tamamen Tartaglia'ya benziyor. Ama mantığı birazcık farklı. Mantık olarak da daha çok Mavuika'ya benziyor. Yine %50, %100 oranları gibi bir şeyler var. Öncelikle elemental yeteneği ve düşmanlarla buz etkileşimi vermesiyle birlikte açılan bir element patlaması var.
Yine bu %50'deyken vurabiliyor ama ne kadar arttırırsanız bunu %100'e ne kadar yaklaştırırsanız o kadar da fazla hasar veriyor bu karakter. Diğer taraftan Skirk'ün pasifleri yine Tartaglia'ya oldukça benziyor. Yine yetenek bir seviye atlatma gibi bir özelliği var. Tartaglia'da da benzer bir özellik vardı. Ve aynı zamanda şu anda yüksek hasar çarpanlarına da sahip. %170, %160 gibi ekstradan iki tane güç arttırma özelliği vardı. Güç arttırma pasifi. O yüzden oldukça güçlü gibi duruyor şu an için. Verdiği hasarlar eğer şu anda değiştirilmezse tier listesine de birinci sıradan girecekmiş gibi duruyor. Tabii ki de bunların hepsini önümüzdeki güncellemede daha net bir şekilde göreceğiz. Tam sonuca ulaşmış şekilde göreceğiz. Elimi vurdum. Neyse. Favori oyunlarınızdaki premium kaynakları güvenli ve uygun fiyatta satın alabileceğiniz bir site mi arıyorsunuz? İşte karşınızda Hesap.com.tr. Genshin Impact, Wuthering Waves, Honkai Star Rail, Zenless Zone Zero ve daha birçok oyunda ihtiyacınız olan Kristal Jade gibi oyun içi içeriklere kolayca ulaşabilirsiniz. Üstelik dilerseniz kendi ilanlarınızı da oluşturabilirsiniz. Site gerçekten güzel olmuş ve kullanımı da oldukça kolay. Ayrıca Hesap.com.tr'nin en sevdiğim yanı bir sorun yaşarsanız hemen destek olmaları ve çözüm sunmaları. Bu videoya da destek verdikleri için onlara teşekkür ediyorum. Link açıklamada ve sabit yorumda. Hadi şimdi videoya geçelim. Yeni gelecek diğer karakter de Dahlia karakteri. 4 yıldızlı kılıç kullanan bir Hydro karakteri olacak. Skirk'te olduğu gibi bu karakterin de sadece Hydro Cryo takımlarında olduğunda açılan pasifleri var. Ama yani Skirk kadar o güçlü değil, yani ona odaklı değil açıkçası. Sadece bir tane pasifinde var. Yani tabii önemli bir şey bu. Sonuçta bir tane pasif de varsa siz eğer başka bir takımı kullanacaksanız o pasifi kullanamayacaksınız anlamına geliyor ama yine de elbette diğer takımlarda da kullanabilirsiniz bu karakteri sadece bir pasif olduğundan dolayı. Neyse. Dahlia'nın elemental yeteneği basit bir trambolin oluşturuyor aslında. Eğer bir karakter çarparsa onu zıplatıyor. Aynı Albedo'nun yeteneği gibi aslında yükseltme oranı ama ekstradan sadece zıplatıyor. Yani üzerinde duramıyorsunuz. Sadece bir kere zıplıyorsunuz. Diğer taraftan eğer bir düşman çarparsa onu ıslatıyor, hasar veriyor ve yok oluyor ortadan. Yani bir daha onu trambolin olarak kullanamıyorsunuz. Diğer taraftan ultisi ise güzel bir kalkan veriyor gerçekten. Bu bence oldukça önemli. Çünkü daha öncesinde su karakterlerinden hiçbirinin kalkan özelliği yoktu. Kendisinin var mıydı? Kendisinde yoktu değil mi? Aslında şimdi müdahaleye karşı direnç etkisi verenler vardı. Mesela Xingqiu'nun olduğu gibi. Ama net bir kalkan yoktu diye hatırlıyorum. Bu nedenle yani bazı oyuncular ihtiyaç da duyabilirler. Ve pasifinde ise canıyla birlikte gelişen aktif karakterin saldırı hızını arttıran bir özellik var. Bu oldukça önemli bir özellik. Çünkü %15'e kadar yükseliyor ve bu gerçekten iyi bir miktar. Yani bundan öncesinde saldırı hızı veren Yunjin vardı. Yunjin'inki galiba kaçtı? %12 miydi? Öyle bir şey olması lazım. Bunun dışında Tuleytullah vardı mesela, Wanderer'ın silahı. O %10 veya 12 veriyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Virio'nun da silahı benzer şekilde bir tane daha veriyordu ama onunkini hiç bilmiyorum açıkçası. Bu sayılar yanlış olabilir ama dediğim gibi Dahlia'nınki %15 ve şu anda en yüksek olan o. Saldırı hızı isteyen karakterler için de bu oldukça iyi bir pasif. Bu yüzden yani bu karakterler için belki kullanılabilirler.
Ama en büyük sorun Dahlia için yerine gelmek istediği karakterler zaten güncel metada oldukça güçlü olan karakterler. Özellikle Xingqiu, Yelan ya da Furina gibi karakterler şu anda zaten metanın içinden geçen karakterler. O yüzden Dahlia'nın bunların yanında ilgi görme ihtimali çok az bence. Bu sub DPS ve support karakterlerin yanında. O yüzden yani Dahlia'yı muhtemelen çoğu kişi kullanmayacaktır ama özellikle saldırı hızına ihtiyaç duyan, dediğim gibi Wanderer, Virio gibi karakterler main DPS'lerin yanında iş yapabilecek gibi duruyor. Ama özellikle mesela Wanderer takımına gittiği takdirde kendi istediği takıma gitmediği için, yani Subuz takımlarına gitmediği için pasifi etkisizleşecek. Ama dediğim gibi Wanderer zaten böyle bir şeye ihtiyaç duyduğu için, yani saldırı hızına ihtiyaç duyduğu için gerçekten işine yarayabilir. Diğer taraftan Virio'ya gerçekten uygun olabilir ama şimdi Virio'nun takımlarında da zaten dediğim gibi o özellikle 3 tane o support ve sub DPS karakterimiz var. Yelan, Xingqiu ve Furina. Yani bu karakterler varken Dahlia alınır mı ona çok emin değilim ama göreceğiz tabii ki. Aynı zamanda C6'sı da Barbara'nın C6'sı ile aynı. Yani ölen bir taneyi %100 canlı yeniden aynı anda diriltiyor. Öyle bir özelliği var. Gayet güzel bir özellik bence. Neyse, genel olarak da insanlar Dahlia'yı da çok sevmediler gibi duruyor. Ama açıkçası ben ilginç bir karakter olacağını düşünüyorum zaten anlattıklarımdan anlayacağınız üzere. Önümüzdeki güncellemede gelecek olan önemli birkaç olay daha var. Ama hala kesinleşmediği için bunlardan bahsetmek istemiyorum ama gerçekten önemli olaylar bu arada. Ve böylelikle bence bitirebiliriz. Siz yeni meta hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Aynı zamanda da videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan filan unutmayın. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.